Merhaba, ben Özge Nur Özerli. Fizyoterapist olarak meslek hayatıma devam ederken aynı zamanda Lokman Hekim Üniversitesi Sağlık Bilimleri Enstitüsü Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Anabilim Dalı'nda yüksek lisans öğrencisiyim. Eğitim hayatımızın başından itibaren güncel literatür ışığında çalışmalarımızı nasıl yönlendireceğimiz konusunda mükemmel bir zeminde yetiştirildik. Daha sonra her biri kendi alanında öne çıkan akademisyenlerimizle birlikte çok disiplinli bir öğrenim anlayışını benimseyerek çalışmalarımızı ve araştırmalarımızı ilerletme fırsatı bulduk. Bu süre zarfında üniversitemizin bizlere sağlamış olduğu literatür tarama sistemlerini kullanabiliyor. Ayrıca laboratuvarlarımızda bulunan son teknoloji ekipmanları da araştırmalarımıza dahil edebiliyoruz. Herhangi bir zorlukla karşılaştığımızda danışman hocamız hızlıca yanımızda oluyor ve sorunların çözümünde bizlere rehberlik ediyor. Fizyoterapist olarak aktif meslek hayatımda yüksek lisans eğitiminin bana kazandırdığı geniş ve farklı bakış açılarından bahsetmek istiyorum. Her gün bu sürecin beni daha da nitelikli bir profesyonel haline getirdiğini görüyorum ve bunun son derece keyifli bir deneyim olduğunu belirtmeliyim. Bu yolculuğa henüz katılmış olan veya yakın zamanda katılacak olan arkadaşlarıma hoş geldiniz demek istiyorum. Lokman Hekim Üniversitesi'nde hayatınızın en anlamlı ve değerli bölümlerinden birini yaşayacağınıza eminim. Başarılar dilerim.